Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte premium veren ve Robux veren, işte ne bileyim Korblox veren oyunları deneyeceğiz. Şimdi arkadaşlar hesabımıza giriyoruz ve evet girdik. Sonra buradan favorites, evet buradan oyuna gireceğiz. Şimdi burada şey vereceğiz. Bu videoyu editleyeceğim ben. Kapatacağım şeyi, şifreyi. Zaten göremeyeceksiniz. Şimdi bakalım. Burada şifre istiyor arkadaşlar. Biz şimdi premium alacağız. Zaten başka hesaplardan alacaklarını biliyorum zaten bu hesabı. Zaten bu hesap boştu. Kullanmadığım bir hesaptı. O yüzden bunu veriyorum. Bakalım deneyeceğiz bugün sizler için. Evet, şu an giriyoruz. Evet, göstermeyeceğim şu anda. Evet, login diyeceğim. Premium başka hesaplardan görebiliyoruz. Evet. Alıyor şu anda galiba. Allah Allah. Almadı mı acaba? Allah Allah. Almadı arkadaşlar. Ama zaten gelirse gelir. Bugünkü videomuz bu kadardı. Böyle deneyimleri yazabilirsiniz isterseniz. Kapanmayan yorumlarda. Görüşürüz.